Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuzun konusu hükmü kalkan ayetler. Tabii ki ehli sünnete göre. Ehli sünnetin hükümsüz ayetleri var. Hani sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Bu ehli sünnette var. Dört mezhepte var. Bunu unutmuyoruz. Ne diyorlar? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Cübbesiz Mahmut'ta açık arayanlara duyurulur. Bunu ara sıra böyle yineleyeceğim. Cevap vermek isterseniz mikrofon sizin. Sağlam hadis ayetin hükmünü nasıl kaldırır? İnsanlara izah edin. Güzelce izah ettikten sonra da lütfen kaç tane ayetin hükmü kalktığını söyleyin. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır ama ekseri ulema bu konuda birbiriyle farklı fikirlerdedir diyerek kaçmak yok. Diyorsunuz ki sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyorsunuz. O zaman hangi ayetlerin hükmü hangi hadislerle kalkmıştır bunu söylemeniz gerekir. Ayrıyeten nasih mensuh ilkesiyle önceden gelmiş bir ayeti sonradan gelen bir ayet kaldırabilir. Buna da inanıyorlar. Bunu savunanlara da yine söylüyoruz. Madem bazı ayetlerin hükmü kalkmış, bunları neden bir araya gelip tespit etmiyorsunuz? Neden sayıları ihtilaflı? İddia Ağrı Dağı gibi duruyor orada. Hatta Ağrı değil, yani Everest gibi duruyor orada. İddia bu. Sonradan gelen ayetler önceden gelen ayetlerin hükmünü kaldırmıştır. Onlar lafzı Kur'an'da yazar ama hükmü yoktur. Bu dağ gibi duran iddianızın yanında böyle fare gibi gezen dedikodular var. Nedir onlar? Kaç tane? Kaç tane? altı, yirmi yedi, otuz beş, iki yüz, üç yüz, yedi yüz. Nedir bu? Bu sizin münafıklığınızdır. Bu sizin ikiyüzlülüğünüzdür. Bu sizin nankörlüğünüzdür. Bu sizin Allah'a ve Resul'e karşı yaptığınız savaştır. Siz Allah ve Resulü ile savaşıyorsunuz. Ve ayetleri hükümsüz kılmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bugünkü videomuzun konusu maalesef yine hükmü kaldırılmış bir ayet. Saklanan bir ayet, konuşulmayan bir ayet. Ve soruyu soruyor vatandaşın birisi, hoca da cevap veriyor, ayeti söylemiyor. Net ortada duruyor. Ama siz ana dilinizde anlayarak Kur'an okumazsanız bu adamın söylediğine inanırsınız. Adam rivayet ile cevap veriyor. Konunun ayeti var.
Peki bu mezheplere ya da hadislere gitme sebepleri neydi? Her şey Kur'an'da yok. Kur'an her şeye cevap vermez. Ana temel direkler Kur'an'dadır. Teferruat ve ayrıntı sünnettedir, hadistedir, icmadadır, kıyastadır, mezheplerdedir. Mezheplerin çıkma sebebi zaten budur. Resul vefat ettikten sonra Müslümanlar ihtilafa düştüler. Ama soracak bir Resul yok. Resul'e de soramadıkları için bazı alimler içtihat makamında oldukları için onların verdiği hükümler bizi bağlar, geçerlidir. Mantık bu. Ama şimdi konuşacağı konunun ayeti var. Ama maalesef saklanan bir ayet, uygulanmayan bir ayet. Bunun gibi birçok ayeti zaten ben anlattım dostlar videolarda. Mesela en çok üzerinde durduğum ayetlerden birisi Bakara iki yüz seksen dört. Allah ayeti kerimede kalbinizden geçenleri ister açıklayın, ister açıklamayın fark etmez, hesaba çekileceksiniz der. Ama şahıslara sorduğun zaman, ehli sünnete sorduğun zaman derler ki insan kalbinden geçene hakim olamaz. Kalpten geçenden hesap sorulmaz. Allah Resulü dedi ki fiiliyata geçerse hesap vereceksiniz. Eyleme geçmediğin sadece kalbinden geçenden hesap sorulmaz diye cemaatlerde herkese anlatırlar. Bakara iki yüz seksen dört iptal. Aynı Bakara yüz seksen gibi. Ölümse yaklaştığı zaman vasiyet edin der ayet. Ama onlar hadis ile ayeti kaldırırlar ve ölüye vasiyet yoktur derler. Vasiyet ben öldükten sonra yapılsın dediklerinizdir. Adam ölüye vasiyet yoktur derler. Yani kelimeye bilmem ne yapıyorlar yani. Kelimeyi mahvediyorlar. Şimdi bugünkü konu dostlar Nur altmış bir. yirmi dördüncü surenin altmış birinci ayeti ki biraz sonra ekrana vereceğim. Göreceksiniz. Ama ayetin muhatabı olması gerekenler ayeti iptal ediyorlar ve ayetin tam tersini cemaatlerine sohbetlerde veriyorlar. Buyurun, şimdi hep beraber o sohbeti dinliyoruz. Bakın ne diyor.
Kadın erkek e, işte, komşuluk, akrabalık ilişkilerinde aynı masada yemek ve içmek konusunda bir arada bulunabilirler mi?
Bakın, akraba diyor, eş dost diyor, tanıdık diyor. Yoldan geçen birisi demiyor. Müthiş bir şey.
Bir erkeğin kız arkadaşı olamaz. Olursa ya hanımıdır veyahut da mahremidir. Bir kızın erkek arkadaşı olamaz. Mesai arkadaşı dahi karşı cinsinden olamaz. Ya hanımıdır olursa veyahut da mahremi olacaktır. Net çizgi.
Bak gördünüz mü? Net çizgi. Adam burada net bir çizgiyi koydu. Şimdi bu insanların, bunu söyleyen, net çizgisi olan bu insanların siyerlerine baktığımız zaman Siyer-i Nebi, yani Muhammed Resul'ün hayatıyla ilgili kitaplara baktığınız zaman bu şahısların Nesibe isminde bir sahabesi var dostlar. Ve bu kadın bir cengaver. Kılıçlı, kalkanlı, oklu, savaşan bir kadın. Ve Resul'ün yanında. Ne oldu net çizgi? Hazreti Ayşe'den örnek vermiyorum. Yani Hazreti Ayşe'de sayısız örnek var. İki tane sahabe geliyor Ayşe annemize. Resul nasıl guslederdi diye soruyorlar. Edepsizliğe bakın. Karısını yollamıyor. Guslu sorduğuna göre evli. Karısını yollamıyor, kendisi gidiyor soruyor. Hazreti Ayşe de kendi rivayetlerine göre sayısız yerde erkeklerle konuşuyor, tartışıyor, münakaşa ediyor, münazara ediyor. Komutanlık yapıyor. Ha, Ayşe'yi istisna ayırdık. Dedik ki o özel. E sahabeleriniz var kadın, savaşan. Ne olacak? Dostlar bakın, adamların kendi hurafeleri var. Adamlar kendi hurafelerini ihlal ediyorlar. Kendi uyduruk kitapları var. Kendi uyduruk kitaplarına ters hareket ediyorlar. Bu adamları durdurmak mümkün değil. Bu adamların içinde bulunduğu çelişkiyi ispat etmek mümkün değil. Adam çelişkinin yürüyen hali. Adam tepeden tırnağa çelişki. Bir sürü şey var ya. Ya kendi hikayeleri bir sürü. Kendi alıntıları. Şimdi gel buna Rabia'yı anlat. Yani filmini yapıyorlar. Anlat bakalım. Mümkün değil yani. Mümkün değil. Ama bakın ayetle ilgili yere geliyoruz. Bakın şimdi ne diyecek?
Meseleyi böyle kurguladıktan sonra iş ortamında arkadaşım olan karşı cinsimle aynı masada oturabilir miyim? Oturamazsın.
Aynı masada oturamaz diyor ya.
Onunla aynı ortamda laubali bir şekilde zaruret dışı duramazsın.
Evet.
Niye
Allah'tan zaruret dışı diyor. Yani şimdi hani doktor var, taksi şoförü var, o var, bu var, esnaf var, pazarcı var. Allah'tan zaruret dışı diyor yani. O iyi, güzel bir şey.
Niye duramazsın? Çünkü Allah bize bu manada o menfur olan ameliyi yapmayın demiyor. Buna sebebiyet veren etkenleri ortadan kaldırın, buna yaklaşmayın diyor.
Allah zinaya yaklaşmayın diyor ya dostlar. O ayeti kullanıyor. Zinaya yaklaşmayın ayetini adam aynı masada oturamazsın diyor. Onu zinaya yaklaşmak olarak anlıyor.
Efendim halvet olur mu olmaz mı? O meselenin fıkhi tarafı, oraya girmiyor.
Yani niye girmiyorsun? Konu o. Ayeti veriyor. Ayet zinaya yaklaşmayın ayetini veriyor. Konu halvet olmak mı? Yani cinsel ilişki mi konu deyince orası diyor fıkhi mesele diyor. Oraya girmiyorum diyor. Delil olarak verdiği ayete bakın, girmediği yere bakın. Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Hakikaten çok ilginç. Kardeşim verdiğin ayet zina ayeti. Girmediğin yer cinsel ilişki. E nereye gireceksin o zaman? Ben diyor sadece diyor sizin bilmek bilmeniz gerekeni, haddinizi bilin. Ben sizin seviyenize göre diyor. Bir şey vereceğim, onu diyor kabul edin. Geriye kalanları diyor fıkıh alimlerinin işi. İşinin erbabının işi. Siz oralara giremezsiniz diyor yani. Sonra
Efendim yanında biri vardı yoktu, şuydu buydu. O tarafları geçelim. Ne olursa olsun Allah erkeği kadına meyyal, kadını da erkeğe meyyal yaratmıştır. Bu
yani meyleder demek istiyor. Kadın erkeğe meyleder, erkek de kadına meyleder. Böyle yaratılmıştır demek istiyor.
fıtratın gereğidir. Ya siz kötü düşünüyorsunuz. Hayır, olması gereken bu. Ama bazen şöyle bir şey olabiliyor. Bu örneği de çokça verebiliyoruz.
Şimdi bakın örneğe bakın dostlar. Örnek maalesef bizim e, tarikat ve cemaatlerimizin kurslarının, yatılı kursların en önemli problemi bu. Bakın ne kadar güzel çocuk derdini anlatıyor.
Özellikle medresede hayatı geçmiş olan ve ömrünün büyük bir bölümünü medresede geçirmiş olan kişi, işte ben hocam böyle ortamlara girdim mi çok etkileniyorum. Öteki adam devamlı o ortamın içinde hiç etkilenmiyor, ona hiçbir şey olmuyor. Bu neden oluyor diye bazen sorular alabiliyoruz.
Sorunun cevabı ne biliyor musunuz dostlar? Diyor ki o ortama sürekli girenler diyor zaten diyor kaşarlaşmış diyor. Onlar diyor yoldan çıkmış diyor. Onlar diyor pisliğin içinde diyor. Siz diyor temizsiniz, onun için etkileniyorsunuz diyor.
Ne olacak şimdi? Bakın önce bir dinleyin dostlar.
Bunu örneklendirerek olarak diyor ki iki kişi düşünelim. İkisi de sabahleyin çoraplarını giyiyor ama biri beyaz çorap giyiyor, biri koyu bir çorap, siyah çorap giyiyor. Ve ikisi gün boyu dışarıda dolaşıyor. Akşam oluyor, eve geliyor. Beyaz çorap giyen ertesi günü bir daha o çorabı giyebilir mi? Ama siyah çorap bir hafta daha kalır.
<laughs> Verdiği örneğe bakın. Dostlar, çorabınız hangi renk olursa olsun insan aynı çorabı bir hafta giymez. Mesele sadece kokmak değil. Kirlenmek, terlemek. Çorabınızın rengi ne olursa olsun siz çorabı renginden dolayı değiştiriyorsunuz. Böyle düşünüyorsunuz ya da. E bu sizin hijyene nasıl baktığınıza belli. Eğer bir adam siyah çorap giyiyorsa kir gözükmüyor diye bir hafta o adam o çorapla gezer mi? E verdiğiniz örneğe bakın hocam ya. Kardeşim yani bir gün giyersin, çıkartırsın, ikinci gün başka bir çorap giyersin. İki, aynı çorap iki gün üst üste giyilmez. Hadi giyiyorsan o senin kendi hijyen problemidir. E bir hafta aynı çorap nedir ya? Sen bipolar mı oldun ya? Verdiği örneğe bakın ya. Hakikaten yani örneğe bak, süngüye davran. Neden? Çünkü kirin bunlara göre gözükmesi lazım. Kir gözükmüyorsa değiştirmeye gerek yok, öyle mi? Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç. Adam bir de bunu örnek olarak veriyor. Halbuki doğrusu ne biliyor musunuz? Sorunun cevabı şu. Medresede yetişen çocuklar o duyguları görmedikleri için, bilmedikleri için, tanımadıkları için medreseden çıkıp da toplumun içine girince maalesef patlıyorlar. Büyük bir şok yaşıyorlar. Hayatı ve gerçekleri görüyorlar. Bir kızın oraya merhaba, isminiz nedir dediği zaman medreseden çıkmış çocuk o kız bana yürüyor zannediyor. Görmemiş. Çocuk da garibim kendisini beyaz çorap zannediyor. Kardeşim sen yalın ayaksın, yalın ayak. Sen çorabı görmemişsin. Ve maalesef hem kızların medreseleri, yatılı kursları, hem de erkeklerin medreseleri ve yatılı kursları bir sürü problemle yüz yüze kalmak zorunda kalıyor. Bunu da takva olarak vermeye çalışıyor. Yahudiler ve Hristiyanlar eğer bu takva ise bunlardan on kat daha takvalı. Ortodokslar, Katolikler, Evli ise kalan var ama evlenmek yasak. Bakın evlenmek yasak, evlenemiyorlar. Bekar olma şartı var. Ve bir ömür. Şimdi bir rahibeyi düşünün. Bir ömür bekar. O rahipler bekar. Bekar, bekar. Takvaya bakın. Kendilerini Allah'a vakfetmişler. Hiçbir kardinal evlenemez. O kardinaller var ya, Hristiyanlığın zirvesinde adamlar. Adamlar evlenmiyorlar. Yok, evlilik yok adamlarda. Sen aynı masada oturmam diyorsun. Adam bir ömür dokunmuyor bile. Şimdi senden daha mı takvalı? Senden daha mı hassas? Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Ne kadar ilginç. Ve adam bunu savunurken Yahudilere benzemeyin, Hristiyanlara benzemeyin diye bir sürü de hadisleri var. Onlara benzemeyin diye. Kardeşim, yani bu hassasiyetinizin <clears throat> kadın erkek yan yana oturamaz, yan yana yiyemez, içemez, gezemez, tozamaz. Bu hassasiyetinizin arkasındaki ayet ne? Ne kadar ilginç değil mi dostlar? Şimdi bitsin, ben size Nur altmış biri göstereceğim inşallah.
Peki siyah çoraba bitişen, yani daha doğrusu beyaz çoraba bitişen o kir siyah çoraba bitişmedi mi? Bitişti. Hiç var. Ama o siyah olduğu için zuhur etmedi.
Çok güzel.
Siyah olduğu için ortaya çıkmadı. Dolayısıyla sen o ortamdan uzak kaldığın için senin kalbin beyazladı. Sana gelecek ufacık bir leke tezahür ediyor ve seni etkiliyor. Zannetme ki etkilenmeyenin kalbi çok temiz. Etkilenmeyenin kalbi o kadar o kirden var ki onu etkileyecek bir durum kalmamıştır. Dolayısıyla meseleyi böyle bakmamız gerekir. Bundan dolayı efendim benim kalbim temiz, senin işte şuran kötü, niyetin kötü diye bir şey yok. Allah kuralı koymuştur. Kadın kadındır, erkek erkektir. Bunların bir arada bulunması ya nikahla, helallikle olacak veyahut da mahremiyet gereği olacak. Benim akrabam, akraban olması önemli değil. O akraban senin mahremin mi? Değil.
Gördünüz mü dostlar?
Kadın erkek
Şimdi e, dostlar e, kusura bakmayın telefon için. Şimdi gelelim ayete. Bakın ayet ne diyor? Ayeti açıyoruz müsaadenizle. Şuradan. Şuradan şöyle girdik. Evet. Buradan bakın. Bu Nur altmış bir dostlar. Şöyle komple şuradan şöyle açayım. Nur suresinin altmış birinci ayeti diyor ki: Köre bir sınırlama yoktur. Sakat olana, hasta olana bir sınırlama yoktur. Ve siz de evlerinizde, bakın önce kendi evlerinizde veya babalarınızın evlerinde veya annelerinizin evlerinde veya erkek kardeşlerinizin evlerinde veya kız kardeşlerinizin evlerinde veya amcalarınızın evlerinde veya halalarınızın evlerinde veya dayılarınızın evlerinde veya teyzelerinizin evlerinde. Bakın dostlar, burada akrabaları gördünüz değil mi? Bu dayınızın, teyzenizin, amcanızın ve halanızın evlerinde beraber oturduğunuz zaman onların çocukları size e, namahremdir. Yani evlenebilirsiniz. Onlarla evlenmenizde bir sıkıntı yoktur. Teyzenizin kızıyla, teyzenizin oğluyla, dayınızın oğluyla, dayınızın kızıyla bunlarla evlenebilirsiniz. Ama ayet onları da sayıyor. Bu çok önemli. Yani hocanın söylediğinin tam tersi. Ama asıl burası önemli. Bakın ne diyor? <sighs> Anahtarına sahip olduğunuz yerlerde. Bakın, anahtarına sahip olduğunuz yerler veya arkadaşlarınızın evlerinde. Bakın, hem anahtarı size teslim edilen evler hem de arkadaşlarınızın evleri. Müthiş bir şey. Senin arkadaşın değildir ama sana anahtarını teslim edebiliyor, güveniyor. Biz diyor gidiyoruz, anahtarımız sizde kalsın diyebiliyor. Bu insanların evlerinde de. Ayrıyeten arkadaşlarınızın evlerinde de. Bütün akrabayı saydı. Hepsini saydı. Kendi evinden başladı. Hala, teyze, amca, e, dayı hepsini saydı. Sonra dedi ki anahtarı size teslim edilen evlerde. Yani sadece sana güveniyor. Bir dostluğu da yok. Ondan sonra arkadaşlarınızın yani dostlarınızın evlerinde bakın yemek yemenizde bir sakınca yoktur. Toplu olarak veya ayrı ayrı olarak yemenizde de bir sakınca yoktur. Gördünüz mü dostlar? Evlere girdiğiniz zaman Allah tarafından kutlu ve temiz bir selam ile selam verin. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklıyor. Umulur ki böylece aklınızı kullanırsınız. Nasıl bir ayet görüyor musunuz dostlar? Ben Erhan abiden aldım. Siz istediğiniz yerden teyit edebilirsiniz.
Ayet aklını kullananlara geldiği için bu e, videosunu yaptığım şahısların ilgi alanına girmiyor. Onlar akletmek yerine nakletmeyi tercih ediyorlar. Burada anlamanız gereken dostlar, sayısız konuda aynı problemi yapıyorlar. Sayısız konuda aynı şeyi yapıyorlar. Ayet var, tersini iddia ediyorlar. Ayet var. Ayet burada duruyor kardeşim. Var mı bu ayete cevabınız? İrbam'a soralım, belki İrbam güzelce bir kıvırır. Yani bunu kurtarabilir. Adam öyle bir şey der ki, oradaki hala hala değil der, hala der. Hala devam mı ediyorsunuz? Oradaki hala hala değildir. Ya da Arapçasından tevil eder. Bulur bir çaresini. Hiçbir şey bulamıyorsa bu ayetin hükmü kalktı der. Bu kadar basit. Evet dostlar, e, burada e, videoyu kapatmam gerekiyor çünkü ısrarla gelen bir telefon var. Kusuruma bakmayın, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.